Ver hocam. Her şeyi benden bekleme yani.
Olur olur. Enes'e bile seslenme.
Şu an çekiyorum.
Tamam çek.
İbo sen de bir türkü patlat Antep usulü. Tamam olsun.
Hoca sen söyle de hoca. Ben ne anlarım kardeşim.
Oradan çekip buraya da geleyim dedim dayı.
Diz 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 kardeş diz diz diz. Sapları sıklaştır sıklaştır.
Çekeyim hocam. Allah.
İbo Ramazan çıksın da şöyle bir balkonda bir lavaş yaptırak, bir mangal yaktırak.
Koltukta iki tane var.
Oradan çıkma hemen.
Ne? Dur kardeş sapları ben sıklaştırayım. İbo hocam, Bil hocam.
Öyle, öyle yapma hocam. Dik dizin dik.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Ekmek dersen Ekmelettin.
Rakı dersen muha neydi?
Ne? Yok.
Ya
Şey, ekmek dersen Ekmelettin, makarna dersen Tayyip, kaçak çay şey, kaçak çay dersen
Bak hocaya, bak hocaya.
Demirtaş. <laughs>
Demirtaş.
Bak.
Çıksın ha.
Pişiyor.
Ee, merhaba, nasılsın Tuğba?
Merhaba abi. İyiyim abi.
Çekiyorum, çekiyorum.
Sağ ol, nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya.
Merhabalar.
Fırına geldik işte.
Yiyin.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Abi lahmacun kim oluyordu onu?
Sağ ol, biz de buradayız işte. Devam gayrıcılar.
İyi, ne güzel.
Sen alıp keyfin? Ne yapıyorsun?
İyiyim, iyi.
Görev başladın mı bir yerlerde?
Yok ya, sınava girdim daha yeni K P S S'ye.
Vay bunların var ya, bu benim memnun var ya, bunların üç tane. Ne?
Okuyoruz ya, sınava girdim öyle.
Ne yapıyorsun? İyi bakayım inşallah.
Müşteriler de çekiyor.
Sen nasıl gidiyor?
İyi, buradan gidiyor işte.
Çekeyim dayı. Hı.
Hava nasıl burada?
Gitti babam, Halil nöbeti var
Ya bunu Facebook'a yayınlayacağız
İyi çekiyor değil
dedi, buradaydı.
ya.
Yarın gitti.
mi? Memleket şeyde mi?
Urfa Harran'da.
Çok çektim, burası açıldı yok.
Yok adam sağlık çok
Zaten var.
Bana.
Hey, o da Erzurum'a gitti.
Hocam.
Erzurum.
He abi.
Yolun yeri sağlam.
Facebook'ta var mı?
Ben de oraya gittim.
Biliyorum,
Var mı?
Ha.
Ben Oralarda
Hocam şu
He, o da orada.
ben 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 ekli değilsin abi, sen
Beraber
Sahip çıkar.
ekleyeyim akşam ya.
İstanbul'da beraberlerdi. Şimdi Erzurum'da da
Şey,
Vallahi
beraber.
şey olarak var ya.
güzel. İyi şans.